Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kamp çantamda ne var bunları göreceğiz. Videoya geçmeden önce aşağıdaki abone ol kısmına tıklayıp videoyu beğenip ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Videodan önce şunu açıklamam gerekiyor ki kamp çantası hazırlarken hangi hava koşullarında kamp yapacaksın, nerede kamp yapacaksın? Bunlar çok önemli ve ekipmanlar değişiklik gösterebiliyor. Ben bugünkü kamp çantamı hazırlarken her zamanki gibi yazın 2 günlük, 3 günlük kamp yapmak için ekipman hazırlayacağım ve yanımda neler götüreceğimi göstereceğim. Hadi videoya başlayalım. Evet, benim kullandığım kamp çantası Forclaz'ın Trek 900 modeli 70 artı 10 litre. Bu çantadan çok memnunum. İçi fazlasıyla geniş ve tüm ekipmanlarımı, malzemelerimi gayet rahat bir şekilde alıyor. Çok memnunum. Yaklaşık bir senedir bunu kullanıyorum. Kullanmaya da devam ediyorum. Evet, ikinci bir diğer kullandığım çanta ise bu. Küçük bir çanta. Bunu çünkü yemek koymak için alıyorum. Bu genelde yemek çantam oluyor. Kullandığım çadır Quechua Fresh Black 3X Large modeli. Bu çadırı çok seviyorum. Çok kullanışlı bir çadır. Almamdaki sebeplerden bir tanesi Fresh Black özelliğinin olması. Çünkü yaz aylarında sıcak günlerde serin tutuyor ve black özelliğinden dolayı da ışığı minimuma indiriyor. Çadırın incelemesini daha sonra yapacağız. Daha sonraki videolarda bu çadırı inceleyeceğiz. Ve incelememizi istediğiniz çadırları da yorumlara yazarsanız beraber inceleriz. Uyku tulumu olarak Columbia kullanıyorum. Eksi 30 derece. Tabii yaptığınız kamptan kampa göre kullandığınız ekipmanlar değiştiğini daha önce videonun başında söylemiştik. Bu kış aylarında kullanıyorum. Yaz aylarında kullandığım ayrı bir uyku tulumum var. Ama genelde bunu kullanıyorum ve gayet memnunum. Eksi 30 dereceye kadar da kullanabiliyorsun. Evet, kamp yaparken konforu önemseyenler için her zaman kalın mat tercih etmeniz gerekiyor. İlk kamp yaptığım zamanlarda ince bir matım vardı ve uyurken o kadar rahatsızlık veriyor ki yani taş batıyor, ot batıyor. Altında ufacık bir şey bile olsa o belinizi ağrıtıyor. Ben sonunda bir 5-6 ay önce bunu buldum. Gayet kalın bir mat. Sadece çok fazla yer kaplıyor ama dediğim gibi konforu önemsiyorsanız kalın matı tercih edin. Ben bundan gayet memnunum. Çadırınızın zeminine sermek için Yine bir zemin matı mı diyorlar, zemin tentesi. Bu benim eski çadırımdan kaldı. Eski çadırım küçüktü. Ama bunu şimdi de üst tent olarak kullanıyorum. Gölgelik olarak kullanıyorum. 12 farklı şekilde kullanım yapıyorsunuz. Bunu da çadırın altına değil de hani üstüne, yağmur yağdığı zaman üstüne geliyorum iple birlikte. Veya gölgelik yapıyorum altında dinlenmek için, güneşten korunmak için. Kullanışlı, yine ince, hafif olduğu için her kampta yanımda götürmeye dikkat ediyorum. Yine önemli olan bir nokta ip konusu. İp her alanda lazım oluyor. Güneş tente yapıyorsunuz. Güneş tentesini bağlamak için, çamaşır asmak için, hamak bağlamak için her zaman yanınızda ip bulunması iyi bir şey. Ben her zaman yanımda 3-4 metre ip taşıyorum. Çantamın önüne asıyorum. Çantamın içine koymaya gerek kalmıyor. Yer kaplamıyor ve hayat kurtarıyor. Bir diğer nokta ise suluk konusu. Suluk konusunda çantam mesela ağır olduğunda her zaman arkaya suluk yerine yetişemiyorum. Bazı çantaların özelliklerinde su girişi oluyor çantada. Bunu çantanızın içine asıyorsunuz. Bu omuz kısmında oluyor. Susadığım zaman rahatlıkça su içebiliyorum. Bu da gerçekten çok kolaylık sağlıyor. Evet dedik ya, kampta konfor severler için. Böyle bir sandalyem var, kamp sandalyem var. Aslında iki tane kamp sandalyem var. Bu kamp sandalyesini çantamda eğer boş yer olursa götürüyorum. Çünkü biraz yer kaplıyor, biraz da ağır, yaklaşık 2 kilo civarında. Eğer kamp çantam doluysa bunun bir küçüğü var tabure şeklinde, onu koyuyorum. Ama genelde bunu götürmeye özen gösteriyorum çünkü çok rahat. Bunu yine çadırla birlikte incelemesini yaparız. Batonları ise çok eğer tırmanış yoksa bir tane götürüyorum. Eğer gerçekten tırmanış varsa ikisini de mecburen götürüyorum. Çünkü kamp çantan ağır olduğu zaman bunlar hayat kurtarıyor. İlk zaman kullandığım zamanlarda hani bunlar ne işe yarıyor diye düşünmüştüm. Ama sonra araştırdım ki gerçekten o dizlere, ayaklara binen ağırlığı %47 oranında azaltıyor ve destek veriyor. Faydasını sonradan öğrendim ve öğrendikten sonra da kamp çantamdan hiç ayırmadım. Kamp ayakkabısı çok önemli. Kamp ayakkabısında ilk bakılacak özellikler su geçirmemesi, dayanıklı olması, öndeki darbelere dayanıklı olması. Zaten bir kamp ayakkabısı baktığınız zaman özellikleri yazar. İşte ne kadar dayanıklı, su geçiriyor mu, waterproof mu? Ben bunu bir senedir kullanıyorum. Yine Quechua'nın waterproof. Gayet de memnunum. Rahat, ortopedik. Kullandığım ayakkabı bu. Eğer daha yağmurlu havalarda sulak bir yere gidiyorsam diğer ayakkabımı kullanıyorum. O ayakkabıdan da çok memnunum. Gold Year'ın özel üretim waterproof bir botu var. Onu da çok seviyorum ama genelde yazın gittiğimde Quechua'nın bu ayakkabısını kullanıyorum. Ve yine her zaman çantamın önüne astığım su ayakkabılarım. Yüzebileceğin alan varsa gittiğin yerde bunlar hayat kurtarıyor. Her zaman gittiğim yerde mayomu yanıma mutlaka alıyorum. Ve bu aralar bir şey keşfettim. Eskiden büyük kalın havlular alıyordum ve çok yer kaplıyordu. Ve kuruması çok zor oluyordu. Çantana koyduğun zaman koku oluyor, nem oluyor, rutubet oluyor. Ama bir şey keşfettim. Bir senedir de bunu yine kullanıyorum. Bu havlu large modeli, X large modeli var. Daha büyük modelleri var. Bu kolay kuruyan havlu. Bunu kullandıktan sonra 10 dakika içerisinde kuruyor ve çok rahat. İki tane suluğum var. Çantamın iki gözüne de koyuyorum. Diğer suluktan hariç bunları da kullanıyorum. Tencere, tava ve çaydanlık. Ben bunu set olarak almıştım. Gayet kullanışlı, çok memnunum. Çorba kaseleri, yine çorba kaşığı, çaydanlığımız, tenceremiz ve tavamız. Çok kullanışlı, yıkaması kolay. Evet, bir diğer nokta ise kamp tüpümüz. Kamp tüpünü iki kere kullandım aldığımdan beri. Ama aralıksız 10 saat yanıyor ve şu an yaklaşık %40'ı hala dolu. Bazı kamp alanlarında ateş yakamıyorsunuz. Ateş yakamadığınızda bu arkadaş devreye giriyor ve hayat kurtarıyor. Evet, sabah kahvaltısında yumurta sevenler için yumurtalık. Bunun 12'liği de vardı, 16'lığı da vardı. Ama ben tek kişi olduğum için 6 tane bana yetiyor. Saklama kabı. Saklama kabı hava geçirmiyor ve gayet de kullanışlı. Yani çünkü yemek yapıyorsun, yemek artıyor. Dışarıya bırakamıyorsun, hayvan gelebiliyor, kurt gelebiliyor, köpek gelebiliyor. O yüzden saklama kabını her zaman yanımda taşıyorum. Çünkü akşam yemek yapıyorsun, dışarıya koyamıyorsun, tencereyle bırakamıyorsun. Saklama kabında saklıyorum. Gayet kullanışlı. Yine tuzlu, kahveydi, çaydı, baharattı. Böyle küçük çantalarım var. Bunları da saklıyorum. Rahat oluyor, dökülme derdi yok ve güzel koruyor. Kamp yapıyorsun. Tabii ne gerekli? Işık. Bir tane çadır tepe ışığım var. Yine iki tane, bir tanesi yedek. Kafa lambamız var. Her zaman yanımda yedek pil taşıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü 2 günlük, 3 günlük kampa gittiğinde bazen pilleri bitebiliyor. Bu piller de yanında taşımakta fayda var. Geceleri genelde soğuk oluyor. Yanımda her zaman polar taşıyorum. Yine ekstradan yağmurluk götürüyorum. Bu yağmurluğun özelliği şu: hem yağmurluk olarak kullanabiliyorsun hem de üst tente olarak iple bağlayıp güneşli havalarda gölgelik olarak kullanabiliyorsun. Yağmurlu havalarda çadıra ekstra bir koruma sağlıyor. Yağmurluk olarak gerdiriyorsun iple birlikte. Ve kampın en sevdiğim anı hamak.
Her zaman hamağı yanımda taşıyorum. Bu iki kişilik bir hamak. Gayet geniş, rahat ve kurulumu o kadar rahat ki yani Quechua bu konuda gerçekten çok kolaylık sağlıyor kullanıcılarına. Bunun bağlaması ve sökmesi çok rahat ve sağlam. İki tane çantam var. Bir tanesi çadırın içine asıyorum. İşte power banklerim, şarj aletlerim, pillerim. Bunu çadıra asıyorsunuz ve içinde güzel, kullanışlı bir cebi oluyor. Her zaman yanınıza yedek bir kıyafet almanız gerekiyor. Yedek çorap, yedek iç çamaşırı ve ben bunları saklamak için genelde yine Decathlon'dan almıştım zamanında. Bunlardan iki tane var. Birisi kirli sepeti için, bir tanesi de elbiselerim için. Güzel, kullanışlı, su genelde geçirmiyor, bazıları geçirmiyor. Bu su geçirmeyenlerden. Gayet kullanışlı. Bir tanesini kirli çantası yapıyorum. Bir tanesi yedek kıyafetlerim için çanta oluyor. Forclaz'ın kamp çantasının bel kısmına bağlanan küçük bir el çantası. Aynı zamanda bunu boynuna da takabiliyorsun ip geçirip. Çok kullanışlı, çok seviyorum. Her zaman elimin altında istediğim her şeye rahatçıkça ulaşabiliyorum. Tabii ki bıçağımız ve kaşık, çatal, bıçak takımımız. Bıçağımı yaklaşık 2 sene önce aldım. Çok güzel bir bıçak, hala kullanıyorum. Kaşık çatalı ise bu şekilde kullanışlı. Aynı zamanda yine küçük bir çakısı da var burada. Dediğim gibi bardağım ve bardağımın yanında her zaman tabii sabah kahvesi önemli. Espresso kahve potum. Su altı çekimleri için GoPro kullanmıyorum. Genelde telefon bana yetiyor ve su altında kullanabilmem için su geçirmez kılıf. Kampa gidiyorsanız eğer tabii ki her zaman yanınıza bir ek batarya, bir powerbank almanız gerekiyor. Yaklaşık bunlar toplam 30.000 amper. Bana yetiyor. Yani 2 günlük, 3 günlük kampta çekim de yapıyorum. Bana yetiyor. Kullanışlı ve mutlaka yanınıza almanız gerekenlerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, kamp çantamızı hazırladık. Dediğim gibi kamptan kampa ekipmanlar farklılık gösterebilir. Burada size benim genelde kullandığım ekipmanları gösterdim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.